Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Su parkı. Boğazın altında, Bosfori dünyasında herkesin bilmediği bir park vardır. Bu parka sadece biz Bosfori balıkları gideriz. Ama bugün Takahamsi de bizimle geliyor. Onun parkta ilk günü olacak. Sabahtan akşama kadar eğleneceğiz. <laughs> Yaşadığım suları gerçekten çok seviyorum.
Biba!
Geliyorum.
Oy, boğaz akıntısı gibi bu kaydıraklar. Kaptırınca gidiyorsun.
<laughs> Haklısın Takahamsi. Çok benziyor akıntılarımıza.
<laughs>
Bu parka bayılıyorum. Hadi hemen gidelim.
Oy. Oy.
Hop.
Hop.
Çok hızlı. Kayıyorum. Harika.
Aman aman. Oy. Oy.
İşte benim ekibim kayıyor.
Çok hızlılar. Maviler gerçekten çok hızlılar.
Çok eğlenceli görünüyor değil mi Takahamsi?
Oy, Oy. Oy. Oy hem de nasıl. Oy.
İşte bizim kaydırağımız.
Oy. Bu kaydırak iyiymiş.
Hop.
Oy.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Oy.
Olimpiyat kaydırağından kayacaklar.
Bosfori Su Parkı balıkları. Çupra ve arkadaşlarının mükemmel kayışı için hazır mısınız?
Hazırız.
Ve evet, kaymaya başladılar. Gerçekten çok heyecanlı.
Oy.
Woo! Dönüşler çok başarılı. Bu işte usta oldukları çok belli.
Çok heyecanlı.
Harika, çok iyi.
Tam altmış iki saniyede olimpiyat kaydırağından kaymayı başardılar. Bu gerçekten çok iyi bir skor.
Oy. Bizim kaydırak oyuncakmış da.
Neden biz de gerçek bir kaydıraktan kaymıyoruz?
Bizim kaydırak bize yeter de.
Ama Takahamsi, bak o kaydıraklar daha heyecanlı.
Nasıl kayılacağını bile bilmiyoruz da. Çok zor görünüyorlar.
<laughs> Denemeden bilemeyiz.
Oy.
Hadi gelin bu kaydırakla başlayalım. Önce kolay olanları deneyelim.
Oy, deneyelim o zaman.
Burada kaymak istediğinize emin misiniz?
Ha uşağım, bak güzel sordun. Pek emin değiliz.
E, yok yok, eminiz. Biz boğazın balıklarıyız. Su parkı tam bize göre.
Peki bir kayığınız var mı?
Ee, hayır yok. Bu ilk kayışımız olacak. Bir kayık getirmemiz gerektiğini bilmiyorduk.
O zaman şunlardan birini alın. Hadi bakalım. Hmm. Çok iyi değillerdir ama sizi idare eder.
Ha bunlar tarihi eser mi da?
Hayır değil.
Oy, içim rahatladı. Demek ki o kadar da eski değillermiş.
Kemerlerinizi ve kaskınızı takmayı unutmayın.
Hı hı.
Hey, neler oluyor orada? Su parkının değerli balıkları. Bugün parkımızda çok ilginç şeyler yaşanıyor. Boğaz'ın genç balıkları Biba ve arkadaşları gerçek kaydıraklardan kaymaya karar verdiler.
Ne? Nasıl,
olur? Aferin onlara.
Cesur çocuklarmış.
İyi eğlenceler. Bu inanılmaz. Kötü bir çıkış yaptılar ama gerçekten kayıyorlar. Oo! Dengelerinin çok iyi olduğu söylenemez. Kaydıraktan çıkmayı başardılar. Durun bir dakika. Kaydırağın içi boş.
Balıklar nerede? Çocuklar iyi misiniz?
İmdat!
Baloncuklar adına haydi binelim kayığa. Heyecanımız dorukta, bırak kendini akışa. Başlasın macera. Baloncuklar adına haydi binelim kayığa. Heyecanımız dorukta, bırak kendini akışa. Başlasın macera. Dünyanın harikası var mı ondan başkası? Balıkların sarayı, ah İstanbul Boğazı. Dünyanın harikası var mı ondan başkası? Balıkların sarayı. Çek kürekleri, çek sandalcı, gidelim boğaza, oynayalım martılarla. Çek kürekleri, çek sandalcı, gidelim boğaza, karışalım dalgalarla.
Siz bu kayma işini çok sevdiniz.
Ha uşağım, gerçekten sevdik. Kayarken böyle bir içim titriyor. Uy, bana bir şeyler olacak diyorum ama yine de çok eğleniyorum.
Hadi o zaman yerlerinize geçin.
Biz hazırız.
İyi eğlenceler.
Ay, oy.
Biba ve arkadaşları bir kez daha kayıyor sayın seyirciler. Her defasında daha iyi kayıyorlar. Çok iyi gidiyorlar. Harika. Ve kaydıraktan başarıyla çıktılar. Ama durun durun bir saniye. Taka Hamsi de nerede?
Taka Hamsi neredesin?
Ha uşağım, heyecandan kaydırağa yapışmışım yine.
Oh!
Evet sayın su parkı balıkları. Günün beklenen anı geldi. Birazdan olimpiyat kayık yarışları başlayacak. Hala kaydını yaptırmamış olanlar varsa bir dakikanız kaldığını hatırlatmak isterim.
Ha uşaklar, duydunuz mu? Olimpiyat yarışları değil.
Evet Taka Hamsi, hadi gel izleyelim.
Bak işte bu olmadı da. Biz de katılmayacak mıyız yarışlara?
Olimpiyat yarışları mı? İşte bu harika olur.
Oo, çok yüksek.
Oo, çok yüksek.
Yarışa başka katılan ekip yoksa açılışı yapıyoruz.
Dur uşağım dur, biz de katılacağız da.
Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Biba ve arkadaşları da olimpiyat yarışlarına katılacaklarını söylüyor.
Yok artık. Bu nasıl gerçekten mi? İnanamıyorum.
Bu sizin için zor olmasın. Emin misiniz? Oy, hiç bu kadar emin olmamıştım.
Boğaz olimpiyatları herkese açıktır. Her balık istediği kaydıraktan kayabilir. Pekala, yarış başlıyor. Boğaz'ın en hızlı balıklarından Çupra ve arkadaşlarını olimpiyat kaydırağına davet ediyorum. Harika bir kayış. Dönüşler muhteşem. Gerçekten çok iyiler. Onlar Boğaz'ın en hızlıları. Tam elli dokuz saniyede kaydılar.
Onları geçmek imkansız.
Evet, sırada olimpiyatların en genç balıkları var. Genç balıklarımız yerlerini alıyorlar. Hırçın suların balığı Karadenizli Takahamsi, Boğaz'ın genç barbunyalarından Biba.
Uy.
Yine onun kadar genç ve akıllı Tuti ve küçük bir çupra balığı Çupa. Hepsi yarış için hazır. Yerlerini aldılar.
Uşaklarım, ben vazgeçiyorum.
Hayır Taka Hamsi, buraya kadar geldik, vazgeçemeyiz.
Tadını çıkarın çocuklar.
Teşekkürler.
Uy. Uy, bu çok hızlı.
İyi bir çıkış yaptılar ama dönemeçlerde ne yapacaklar çok merak ediyorum.
Uy, uy.
Bence kendimizi tüm gücümüzle öne verelim. Böylece daha da hızlı oluruz.
Daha hızlanmasak uşağım.
Evet, hadi yapalım.
Uy, bakamayacağım.
İnanılır gibi değil. Biba ve arkadaşları hızlandı. Hızları bugüne kadar görünen hızın iki katına çıktı. Dönüşlerde müthiştiler. Çıkışa gidiyorlar ve çıktılar. Tam kırk saniyeyle olimpiyat rekoru kırdılar.
Çok iyiydiniz çocuklar. Tebrik ederim.
Bugünkü olimpiyat ödüllerimiz Biba ve arkadaşlarına gidiyor.
Uy.
Yaşasın!
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler uşağım. <laughs> Hayatımda hiç bu kadar eğlenmemiştim uşaklarım. Hepinize teşekkür ederim da.
Biz de öyle Taka Hamsi. <laughs>